Bitch, you make me call me Superman. Beat tall hoes in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick bring me down in a relationship.
Biz arkadaşlar nasıl desem yani 13. Yani 12. bölümü karıştırmışız. Ben 13 demişim ona yani videodayken 13 demişim arkadaşlar. Şimdi normalde 13. bölüm olması lazım baktığıma göre onun için de hepinizden çok özür dilerim. Şunları şöyle alalım. Hop giyinelim. 1, 2 yapalım. Tamam. Şimdi o adam şu bizim şimdi setimiz yani kılıcımız güzel. Senden iyiyim ben. Senden iyiyim ben. Abi her şeyi çaldık. Her şeyi çaldı adam bizden. O adam setini aldı gitti oradan. Kılıcı da aldı gitti. Şuraya girelim hemen arkadaşlar. Bizim rotamız var bildiğiniz gibi. Şunu at. Şunu şöyle yap. Şöyle tamam. Devam et. Kafalı almamıza gerek yok zaten. Kafalımız var. Böyle az hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Devam edelim. Yarın iyi ki pazar olmuş arkadaşlar. Yani iyi ki pazar. Çünkü yarın bir yere gideceğim. Şimdi bugün tam 3 yani 2 tane videoyu depolamam lazım. Şimdi kanala bir tane video attım. Yani bunu attıktan sonra 2 olacak. Bir tane daha atacağım ki yarın çünkü hiç video atamayacağım arkadaşlar. Ondan ben de böyle yapmaya çalışıyorum şeyleri. Ondan devam böyle iyi iyi videolar çekeceğiz sizlerle. Hadi bakayım devam edelim. Oo, iyi iyi. Şu altın elmayı alalım, şunu da alalım, şunu da alalım. Şunu şöyle koyalım, şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Şunu da şunu birleştirsek yine aynı çıkıyor olsun. Hadi bakayım devam edelim. Şimdi bizim rotaya inşallah gitmemişlerdir. Rotaya gittik de bizim rota bitti. Bir de texture pack'i değiştirdim arkadaşlar. Yani birinci videomda göstermiştim. İlk videomda aha adam. Aha adam. Aha adam. Aha adam. Hep bu blokit yapıyoruz zaten. Hadi tamam GG. Tamam. Bunu da aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen zırhımızı giyinelim. Şu neymiş? Tamam onu da bırakalım arkadaşlar. Hemen canımız da regenlensin. Atacağımız şey var mı? Şunu atıyoruz. Bir de hop. Abi. Ver şunu. Hı. Şunu da giyinelim arkadaşlar. Şunu atalım. Şunu da atalım. Çok iyiyiz be. Lan lan. Hı. Tamam. Hemen canımız doldu arkadaşlar. Ben daha zorlandım. Adamı alamayacaktık. Adamın seti bizden güzeldi. Ondan adam bizi zorladı. Hemen devam edelim. Şunun içinde bir tane adam görmüştüm. O adama doğru. Hala adam oradaysa adamı gidip kesebiliriz. İki tane golden apple'ımız var. Şunu rengini değiştireceğim. Hemen bakalım adam orada mı? Golden apple var. Golden apple da var zaten. Adamı kesebiliriz.
Burada mısın sen hala? Yok değilsin. Bunu her türlü almışlardı. Tahta kılıç bırakmışlar. Bir an kastım an. Ha, tamam geldim. Arkamda biri var zannettim. Şimdi 12 kişi kaldık arkadaşlar. Hemen 12. Aa. Bismillah. O iki adamı da kesebilirim yani. O kadar da değil. Hemen gidelim alalım o adamları arkadaşlar. Koş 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 koş. Ana bunlar team değiller mi? Team değiller mi? Team değiller mi? Abi abi. Tamam. Zaten o da öldü zaten. Neyden öldüyse. Tövbe tövbe. İkisini de aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. 8 kişi kaldık. İkisini almadık lan pardon. Bir tanesini aldık. Herhalde adam oyundan çıktı veya itemlerim ne oldu? Gitti. Ne oldu? Bir şey oldu. Abi girme şöyle bug'lar ya. Böyle bug giriyor ya çok sinir oluyor. Tamam bekleyeceğiz abi. Böyle bekleyince geçiyor zaten. Hadi bakayım. Aha. İyi ki geçti. Uf. Uf. Hadi. Oley. Oh. Golden Apple çabuk. Şunu çabuk yerini değiştir. Oh. Abim ölüyorduk be. Vallahi ölüyorduk abim ya. Şunu şunu şunu. Şunu şunu şöyle. At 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 at. Şunu şöyle koy. At. Tamam. Çok iyi. Abi çok iyi. Bu çok lazım olacak bize. Şunu şöyle koyalım. Yok şunları yerini değiştirelim. Şunu şöyle koyup tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o adamı da aldık. Ölüyorduk da zaten. Adamda demir kılıç vardı. Golden Apple işlemedi zaten. O kadar da işlemedi demeyelim de. Şimdi bizim hasarımız çok çoğaldı arkadaşlar. Golden Apple'ımız kalmadı. O kötü. Şunun yerine şunu alalım. Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Ender bölümümüz de var. Yakma şeyimiz var. İnşallah kazanırız ya. İnşallah kazanırız. Bismillah. Ezan okunuyor. Oha. Uf. Hadi.
Tamam. Bismillah. Abi lütfen ya. Yanmak istemiyorum ya. Abi. Abi yapma be. Yapma ya. Katniss dedik ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, bir de like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bay bay.